Nasıl yapabildin bana bunu Zeynep? Nasıl bana böyle büyük bir kazık attın? Nasıl beni böyle salak yerine koyabilirsin ha? Sen nasıl bir insansın?
Ne diyorsun sen Emre? Yine hangi saçma sapan şeye taktın kafana acaba? Neden açık açık söyleyip ikimizi de rahata kavuşturmuyorsun?
Eminim sen benimle bu oyunları oynarken çok eğlenmişsindir. Ben sana deliler gibi aşıktım be. Seninle evlilik hayalleri kuruyordum ben. Ama sen benim bu halimle dalga geçiyordun değil mi? Eğlendirebildim mi ha seni? Söyle, yeteri kadar eğlendirebildim mi?
Yok sen gerçekten delirmişsin. Sen aklını kaçırmışsın. Yeter artık ya.
Delirdim. Evet. Sen delirttin beni. Hiç mi aklına gelmedi ha benim de bir onurumun, haysiyetimin olacağı?
Sen var ya hiçbir şeye değmezmişsin. Hiçbir şeye. Ne halin varsa gör. Yeter, yeter. Yeter artık ya, yeter. Daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Bana bunu neden yapıyorsun ya? Neden? Ama yok. Yok, hayır Emre Bey. Her canın istediğinde, her kafana estiğinde bana böyle davranmana ben izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Konuş benimle. Derdin neyse açık açık söyle.
Sen benim bu dünyadaki en büyük hayal kırıklığımsın. Daha ne olsun?
Geç bunları. Mesele ne? Neden? Onu söyle.
Sen benimle birlikteyken, daha doğrusu ben öyle sanırken, daha başka kaç erkekle beraberdin ha?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Emre. Benimle doğru düzgün konuş. Sen beni ne zannediyorsun?
Bir an için var ya senin masum olabileceğini bile düşündüm. Senin için olmayacak adamlarla kapıştım. Az kalsın o herifler beni dayaktan öldürüyorlardı. Senin haberin var mı? Ama değmezmişsin. Yazık.
Bak.
Çık dışarı. Çık! Hadi.
Beni kovuyorsun öyle mi?
Evet! Kovuyorum. Seni odamdan da hayatımdan da kovuyorum. Defol!
Öyleyse bana tek bir neden söyle. Bir tane neden.
Bana yalan söyledin Zeynep. Hani o Bora denen adamla senin alakan yoktu? Hani siz daha önceden birbirinizi hiç tanımıyordunuz? Kaç kere sordum sana bunu ama sen hep bana yalan söyledin. Sen benimle beraberken onu da mı idare ettin ha? Yoksa o da benim gibi parayla gezdirdiğin erkeklerden biri mi?
Yeter artık. Bu kadar da fazla. Bana kaç kez sorduysan her seferinde sana doğruyu söyledim.
Yalan söylüyorsun tamam mı? Yalan. Ben bugün o Bora'nın evindeydim ve bana beraber çekilmiş fotoğrafınızı gösterdi. Sana aldığım fular da onun elindeydi ha? Buna ne diyeceksin peki?